Herkese merhaba arkadaşlar. Kova burcunun falına bakacağız. Kova burcu biraz kendini iyi hissetmiyor. Yalnız kalma isteğinde F harfinde ve T harfinde özellikle olan kova burçları ruhsal sağlıklarına dikkat etsinler. Daha önce de bahsettiğimiz bir takım sıkıntıların getirdiği rehavet ve rahatsızlık, ruhsal rahatsızlık birazcık nüksetmiş. Kendini çok iyi hissetmiyor. Ama çok yakın bir arkadaşıyla muhabbet ediyor gibi görünüyor. Çok yakın hissettiği, etraf o kadar temiz görünüyor ki biraz rahatlayacak. Size arkasını dönen bazı insanlar var. Buna kafayı takmışsınız. Çok da sevmiyorsanız, size zararı dokunuyorsa bu kadar takmanıza gerek yok aslında. Hayatınızdan çıkan insanlar zaten fazlalıktır sizin için. Bir kuş çıkmış, bir civciv çıkmış. Çok güzel, bereketli bir şey. Daha önce yaptığınız bir iyilik sanki size mükafatlı bir şekilde dönüş yapacak. Bunun mutluluğunu yaşayacaksınız çok huzurlu bir şekilde. Aşk hayatınızda ilerlemeler var ve 7 rakamı bunun için çok önemli. Bir yoldan gelen sanki birisi var. Beklemede olan, uzun zamandır haber alamadığınız bir kişi olabilir bu. Bu da sizi sevindiriyor. Ama aşk hayatınıza dikkat, çok iyi olmadığınız bir dönemde karşınıza çıkıyor ama sizin için iyileştirici bir rol oynayabilir. Bunu değerlendirmenizde fayda var. Sakın elinizin tersiyle itmeyin. Çünkü her zaman karşınıza çıkmayabiliyor. İlişkilerde biraz sıkıntılı anlar yaşayabiliyorsunuz. Çok da iyi insanların denk gelmediğini düşünebilirsiniz. Şuna şöyle bakabiliriz. İyi seçimler yapmıyor olmadığınızdan da olabilir. Seçimlerinize dikkat etmediğiniz için bu aşk hayatınızda biraz çetrefilli bir dönem yaşamışsınız ama hepsi böyle olacak anlamına gelmiyor. Çünkü kapılar bir bir sizin için açılıyor. Bu aşk hayatı eğer yolunda giderse, bu karşınıza çıkan güzel kısmet yolunda giderse sizin için kapıların daha da güzel açıldığı, aydınlık yolların olduğu bir döneme giriş yapacaksınız. Y harfinde olan birisi var, sıkıntı yaşıyor. Yine sizi arıyor olabilir, yine size danışmak istiyor olabilir, dertlerini, sıkıntılarını anlatmak istiyor olabilir. Ama artık bir süre böyle insanlara, böyle şeylere kapalı olmanız gerekiyor. Çünkü ruh haliniz pek de bunu kaldırır cinsten değil. Bir rahatlamanız gerekiyor, bir bencillik yapmanız gerekiyor artık. Kendinize zaman ayırmanız gerekiyor. Bir iyileşme sürecine girmeniz gerekiyor. Yenilenmeniz gerekiyor. Bazı duyduğunuz laflar, hakaretler, hareketler çok zorunuza gitmiş. İkizler burcu olabilir, balık burcu olabilir. Etrafınızda oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Hala devam eden bir takım şeyler var. Unutmayın ki bunların bir kısmına da bizler izin veriyoruz. Ortama biz giriyoruz. Bizim de yaptığımız yanlışlar var. O yüzden biraz dikkatli olmanız gerekiyor. M harfinde olan bir insanla ilgili özellikle büyük bir sıkıntı yaşamışsınız. Artık bunları kulağınızın arkasına, kafanızın arkasına atıp önünüze çıkacak olan kısmetinizle alakalı önünüze bakmanız gerekiyor. Çok güzel görünüyor. Yani 40 yılda bir çıkacak cinsten gibi görünüyor sizin karşınıza, özellikle çok sıkıntı yaşandığı için aşk döneminde bunu değerlendirmenizde fayda var. Bir diş ağrısı var. Kocaman bir diş çıkmış. Yani bunu kötü olarak şöyle yorumlayabiliriz. Biri size <laughs> gerçekten dişlerini geçirmek istiyor. Çok fazla sizinle uğraşıyor. Diğeri de gerçekten dişinizle ilgili bir sağlık sorunu mu yaşıyorsunuz bilmiyorum ama ihmal edilmemesi gereken bir durum. Karşınızda duran birisi var. Her türlü karşınızda duruyor. Yani haklı da olsanız, haksız da olsanız sürekli sizin inadınıza karşınızda duran bir insan var. İlgilenmeyin artık böyle şeylerle. Gerçekten diyaloğa bile girmeyin. Hiç gerek yok. Sizi oldukça rahatsız ediyor. Eğer yakınınızdaysa duyup görmemeye çalışın. Yani hiç asla duymayın, görmeyin. Yıldız var. Çok güzel bir konuda parlayacaksınız. Eğer ilgi alanınız varsa, bir kariyeriniz, bir iş ortamınız varsa, çok bilgi becerinizin çok üstün olduğu bir nokta varsa bu konuda parlama dönemine giriş yapmışsınız. Kendinizi işinize verebilirsiniz. Çünkü kısmetinizin ve şansınızın bol açık olduğu bir döneme giriş yapıyorsunuz. <clears throat> Dışarıdan gelen bir takım haberler var hane içine. Siz gitmeseniz de, siz aramasanız da bir tek bir şekilde size bunları duyurmak istiyorlar. Sizi rahatsız etmek için. Birilerinin sanırım çomağına, şeyine, kovanına çomak sokmuşsunuz. Haklı da olabilirsiniz bu konuda ama bunlar biraz rahatsız edici bir dönem yaratmış size. T harfinde olan kişi özellikle dikkat edin. Umarım her şey yolunda gider. Kendinizi bir süre kenara çekin. Her şey unutulana kadar siz unutmaya çalışın. Umarım her şey yoluna girer. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.